Bir aşk var kalbimde, limanlara sığmayacak kadar büyük. Öyle büyük bir kalp taşıyorum ki sevgili. Acılar içindeyim sanki koca hayatta mühür basmadığım gibi. Aşka da kalbimi feda ettim sevgili. Bu akşam da içmekteyim sensizliği ama yutamıyorum sessizliği. Kör karanlık ömrümün sol tarafına yüklendi. Her yanım yaralı, acılar izsiz. Kalbim ise bu aralar acıyor sebepsiz. Umutsuzluğa kapıldım kaçıncı nedensiz. Ölmüşüm zaten senden uzakta. Bedenim kefensiz yangıyla düşünme sakın. Sevsen bir kere çıkamazsın. O sefer gitmez sanarsın. Çaresiz yalnız kalırsın. O sefer gitmez sanarsın. Çaresiz yalnız kalırsın.
Duvarla konuşur, resimlere bakarsın. Etrafına baktıkça kendini yalnız sanırsın. Susmaya kararlıydım, yazmayacaktım seni böyle. Dertlerim birikti, avutmaya başladım sözlerimle. Ne sen çözdün kalp zincirini kelepçede, ne de sahip çıkabildin kalp kilidine. Nefessiz kalmışım karanlık hücrelerde. Ölüm yaklaşıyor, yavaş yavaş boğuluyorum sensizlik içinde. Yaralıyım sol taraftan, yeter artık yeter. Hükümlerde bedenim, gözlerin sanki çakmak, her bakışta sever gibi bakardın, sen de oldun yalan. Etrafında kimsenin bulunmadığı ortam, seni sevdim. Kızıltepe caddeleri senin adına yazılı. Her köşede seni bekleyen, sana yaşatan aşkı, kalemim bile mutluluğa hasret kaldı. Onun da suçu değil, eller hep nefret yazdı. İçindeki feryadı dindirenler nedense hiç olmadı. Yapayalnız kaldım soğuk Kızıltepe sokakları. Birileri elimden tutup da sıcak ekmek uzatmadı. Son oldu zaten, büyüdüm tuttum ağaç misali sağlam dalı.
2015 Mardin Kızıltepe Miss Rüya ve ben MC Evdocan Special Phone Mehmet Durmuş Umut Kanat Aşkın Gültekin Dara Kafe'ye saygı ve sevgiler. Burası Blue Records.